Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugünkü konumuz sevgili dostlar, bir takipçim Reels'ımın altına bir mesaj atmış arkadaşlar. Ama bu mesaj gibi çok fazla mesaj var. Hem özelden gelen, hem DM'den gelen, hem YouTube videoların altına gelen filan vesaire. Hemen soruya gelelim. Saygı makamına, mevkisine duyulmaz, kişinin kendisine duyulur. Ayrıca saygı hak edilir. Şimdi arkadaşlar, ilk başta kişiye makamına göre saygı gösteririz. Çünkü neden? Sebebini açıklamama izin verin lütfen. Lütfen de videoyu izleyin, dinleyin ya da. Burada örnekler vere vere gideceğim. Bir başhekimi baz alalım. Başhekim statüsünü kazanabilmek için yıllarca hem tecrübe kazanıyor hem eğitim alıyor. Ve başhekim oluyor. Ve başhekimi kişiliğinden dolayı değil, karakterinden dolayı değil, oraya gelme tecrübesinden dolayı o makama biz saygı duyuyoruz. Başhekim diyoruz. Orada işi iyi yapar, kötü yapar, iyi yönetir, kötü yönetir. Orası sonraki kulvar. Sonraki eleştiri noktası. Sonraki bizim artık duygularımızın derman olacağı nokta. Şimdi diğer bir nokta. Emniyet amiri, emniyet müdürü. Emniyet müdürü. Neden saygı duyarız? Emniyet müdürü olduğu için saygı duyarız. Neden? Çünkü o makama gelmeye hak görmüş. Çünkü o makama gelene kadar çok çekmiş. Çünkü o makama gelene kadar çok tecrübe kazanmış. Çünkü herkes o makamı hak edemiyor. Eğitimini almış, görmüş, geçirmiş ve o makama nail olmuş. Ve onun için emniyet müdürü diyoruz. Ve emniyet müdürü olduğu için saygı gösteriyoruz. Ondan sonraki süreçte işinde iyi olması, işinde iyi olmasından kastım o noktaya geldikten sonra o noktanın ağırlığıyla orayı düzene sokabiliyor mu, sokamıyor mu, işini düzgün yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Sonraki eleştiri noktası. Sonraki konuşma noktası. Bir öğretmen. Öğretmen olduğu için saygı gösteririz. Öğretmen deriz. Çünkü neden? O işi yapabilmek için eğitim almış, tecrübe kazanmış ve sizin karşınıza gelmiş ve sizi eğitmeye çalışıyor. Öğretmene öğretmen olduğu için saygı gösteririz. İşini sorgulama noktasına geçtiğimiz zaman işte o sonraki evredir. Çünkü neden? Orada bakacağız nasıl eğitim veriyor, nasıl çocuklarla ilgileniyor, nasıl gençlerle ilgileniyor, hangi noktada eğitim veriyor. Eğitim noktasındaki kendini geliştirdiği nokta bundan 3 yıl öncesinde mi kalmış, 5 yıl önce kendini taşıyabilecek mi? Bu eleştirisel noktalara sonraki evrede giriyoruz. Sonraki evrede karar veriyoruz. Sonraki evdeki bakış açımız esasında. İlk başta öğretmene öğretmen olduğu için saygı göstermezsek, aa öğretmen ama bir bakalım eğitimi nasıl? Yok böyle bir dünya arkadaşlar. İnsanlar evrilir, insanlar kendini geliştirir. Neyse, buraya da geleceğiz.
Bir ticari bir şirket ve bu ticari bir şirket içerisinde ufak bir örnek vereyim. CEO ya da yönetim kurulu başkanı. Artık nasıl nitelendiriyorsanız. Yönetim kurulu başkanı olduğu için ona siz saygı gösterirsiniz. Çünkü neden? O konumu hak etmiş, hak ettiği için oy toplanmış, oy toplandığı için yönetim kurulu başkanı olmuş o şirkette. Şirket içerisinde onu sevmeyenler tabii ki olacak. Çünkü her beyin, her zeka, 10 elin, 2 elin 10 parmağı birbiriyle aynı olmadığı gibi herhangi bir düzeyde bakış açıları da aynı hiçbir zaman olmayacaktır arkadaşlar. Bu noktada baktığınızda bir şirket yöneticisinde şirket yöneticisi olduğu için ilk önce saygı duyarsınız, makamına saygı duyarsınız. Çünkü bir şirket yöneticisi var. CEO. O şirket yöneticisine saygı duyulduktan sonra, makamına saygı duyulduktan sonra adamın işleyişi, yaptıkları ve yapacakları aylar içerisinde, yıllar içerisinde ve o noktada kaldığı süreç içerisinde kendini belli eder. Sonra oradaki şahsı ismiyle, sonraki o şahsı işiyle irdelersiniz. Veyahut da eleştirirsiniz. Evet. Esasında baktığınızda ilk başta kişi kendini kanıtlar. Kendini kanıtladığı için zaten o makama gelir. Kendini kanıtladığı için zaten seçmenler siyasi noktaya dönüş yaptığını, hemen şöyle bir U dönüşü yapayım. Siyasi olarak bakıldığında seçmenler bir kişiyi seçerler. Çünkü neden? O konumu zaten o kişi hak etmiştir. O konuma gelene kadar tecrübe kazanmıştır. O konum dediğimiz makam başbakanlık olabilir, cumhurbaşkanlığı olabilir, bir belediye başkanlığı olabilir. Bir belediye başkanlığına baktığınız zaman belediye başkanı. Bir belediye başkanı belediye başkanı olduğu için saygı gösterirsin ilk başta. Sonra işini nasıl yaptığıyla alakalı eleştirebilirsin. Bu çok normal bir şey. Çünkü 80 küsür milyonluk bir ülkede her bir beyin ve göz aynı şekilde bakmayacağı ve aynı şekilde düşünmeyeceği için sen de bunu eleştirilerine cevap verebilirsin. Ama o kişiye o belediye başkanı ama o Ahmet, belediye başkanı ama o Hüseyin diyemezsin. O zaten belediye başkanıdır. Başkan olduğu için saygıyı hak eder. Sonrasında eğer karakteri dışarıya, sosyal medyaya veyahut da basına sızıyorsa karakteriyle alakalı, ne bileyim sapkınlıklarıyla alakalı veyahut da buna benzer şeylerle alakalı eleştirebilirsin. Bu çok normal, çok düz bir bakış açısıdır. Ama buradaki maalesef konu kişi olduğu için bir kere makamlarda kişi yoktur arkadaşlar. Makamlarda esasında baktığınız zaman şu vardır.
Başkanım, patronum. Bir patronu patron olduğu için seversin esasında. Saygı duyarsın daha doğrusu. Neden? Çünkü senin patronun. Sevmeyebilirsin, karakteri hoşuna gitmeyebilir, yaptıkları hoşuna gitmeyebilir. Ama patronun olduğu için ve ondan ekmek kazandığın için, ondan yövmeye aldığın için, onun şirketinde yer aldığın için saygı duymak zorundasın. Ama tabii şöyle bir bakış açısı var. Şöyle bir ufak bir anımı anlatayım size. Size ufak bir anımı anlatacağım arkadaşlar. Askerliğim döneminde Siirt JÖH Harekatı'nda askerliğimi idame ettirdiğim süreç içerisinde gezici tim olarak arkadaşlar Siirt'in birçok bölgesinde görev yaptım. İşte Pervari, Şirvan, Eruh çok fazla gezdim. Bu nokta içerisinde ekibimizdeki birkaç arkadaşımız maalesef ki yaralandı. Bu yaralanma üzerine Siirt Devlet Hastanesi'ne, Tugay'da da yer olmadığı için maalesef ki Tugay hastanemiz vardı ama Tugay'da maalesef yer olmadığı için Siirt Devlet Hastanesi'ne kaldırmak zorunda kaldık. Siirt Devlet Hastanesi'ne kaldırdığımız noktada da Siirt Devlet Hastanesi'nde askerimizi, arkadaşımızı, dostumuzu, can kardeşimizi ziyarete gittiğimizde maalesef ki şöyle bir durumla karşılaştık. İlk gün arkadaşlar bir tane hademe geldi. Normal galoşlar, üstünde hastane kıyafeti, hademe. Dedik ki böyle böyle bir hastamız var, yaralımız var. Onu ziyarete geldik, ameliyatlar sonuçlandı. Sabah da erken saatte bize şöyle dedi. Maalesef ki saat 9'dan önce alamayız. Onun için buradan gidin. Dedim ki kardeşim bak biz askeriz, sivil olarak buradayız şu anda. Komutanım. İsmini vermeyeceğim şu anda. Geçip görüp gideceğiz. Çünkü böyle bir hakkımız var normalde. Daha doğrusu inisiyatifli olarak var esasında. Hayır kardeşim maalesef gidemezsiniz. Buyurun gidin. Ya ben orada şey oldum biraz. Tedirgin oldum. Çünkü adamın yapısı ve gelişi inanılmaz yanlıştı. Tavırlar da yanlıştı. Ya güzel kardeşim dedim. Bak biz hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Kardeşimiz de çok kötü yaralıydı. Ameliyattan çıktı. Bizi görsün moral olur. Karşımdaki kişinin cevabı şuydu arkadaşlar. Ben bu vatanın evladı değilim. Sen bu vatanın evladısın. Sen şu anda Kürdistan topraklarındasın. Bak. Burada şunu söyleyeceğim sana. Size daha doğrusu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Siirt Devlet Hastanesi'nde hademelik yapıyor. Siirt Devlet Hastanesi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nden hem sigorta bağlanmış hem maaş alıyor. Ama Türk askerini, Türk Mehmetçiğini, Türk komandosunu asker ziyaretinde yanına sokmuyor. Ve verdiği cevap bu. Sonra istihbarata haber verdik filan, istihbarat geldi, bunları topladılar, bunlar ekiplermiş içeride filan vesaire, aldılar götürdüler. Tabii ki biz girdik, orada bayağı bir harbede çıktı. Arbedenin sonucu biz girdik, askerimizi gördük, çıktık. O apayrı bir konu, bunun üzerine. Detaya girmeyeceğim.
Şimdi bu aynen buna benziyor arkadaşlar. Bu konu. Aynen buna benziyor. Neden mi aynen buna benziyor arkadaşlar? İlk önce çalıştığın yere saygın olacak. İlk önce çalıştığın yere saygından sonra çalıştığın yerin patronuna saygın olacak. Sonra işine saygın olacak. Sonra diyeceksin ki içeride yönetmelik ve işletmede hatalar ve sorunlar var. Bu, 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 bu. İşte giriş, gelişme ve sonuç arkadaşlar. Yani anlayacağınız şu andaki bana gelen bu kadar mesaj, anlatım, üslup tamamıyla söylüyorum size. Yanlış da anlamayın, isteyen anlayabilir, o da apayrı bir konu. Maalesef ki insanların gerçekten vatan ve millet sevgisi, aynı zamanda devlet, ya biz bir kere devlet kültürüyle, devlet ahlakıyla büyümüş bir nesiliz. Ama böyle bir nesil yok artık. Ve bu nesil gerçekten çok azalmış. Bir kere biz medeniyet olarak devlete saygı gösteren, devlet başındakilere saygı gösteren bir toplumuz. Başındaki kişiyi tabii ki eleştireceksin. Tabii ki yanlışlarını dile getireceksin. Tabii ki bu, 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 bu yanlıştır diyeceksin. Ama bunu kendine göre söyleyeceksin. Bunu kalkıp o makama kesinlikle kondurtmayacaksın. Bu benim bakış açım. Sizlerin bakış açınızı da gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen arkadaşlar bu videoda pek fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü arkadaşımız dediği üzere saygı makamına ve mevkisine duyulmaz demiş. Hayır arkadaşlar. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Size ekmek vereni sevmeyebilirsiniz. Ama size ekmek verene size ekmek sağladığı için saygı duymak zorundasınız. Bir işverenseniz, işveren olarak kendinizi yanınızda çalışan işçilerinize sevdirmek zorunda değilsiniz. Patronsanız eğer. Eğer işinizi layığıyla yapıyorsanız, işinizi veyahut da kendi çıkarlarınız doğrultusunda bile yapıyorsanız, o kişinin, işçinin hakkına girmiyorsanız siz iyi bir patronsunuz. O patronluğu da hak ediyorsunuz. Ama eleştiri noktasına geldiğiniz zaman içerideki kişi şunu diyebilir. Bu namussuz herif, ama nerede diyebilir bunu? İş arkadaşları arasında bu namussuz bir herif bu şekilde para kazanıyor.
Ama hakkım helal olsun, ekmeği boğazımdan geçiyor. Bitti. Konu bu. Onu Ali, Veli, Hüseyin, Ayşe, Fatma diye nitelendiremezsin. Adlandırmaman bile lazım. Ama maalesef ki bizim ülkemizde, video sonlandıracaktım ama aklıma geldikçe geliyor. Bizim milletimizde maalesef ki Ayşe ile Hüseyin'i, Hüseyin ile Ayşe'yi, Mehmet'le Ali, Ali ile Mehmet'i bir kıstas, bir kıyas noktasına gelmiş. Herkes kendini her noktada görebiliyor. Yani şöyle bir diyalog olabilir mi ya? Ben üniversite bitirdim. Evet. CEO olabilirim. Ama CEO olabilmek için, yeterliliğini sağlayabilmek için yapman gerekenleri yapıyor musun? O sabrın, o disiplinin var mı? Yok. O zaman herkes bir firma yöneticisi olamaz. Herkes bir denetleyici olamaz. Herkes cerrah olamaz. Herkes polis olamaz. Herkes asker olamaz. Herkes iyi bir spor eğitmeni olamaz. Herkes çok iyi bir sporcu olamaz. Herkes çok iyi bir avukat olamaz. Herkes çok iyi bir hemşire olamaz. Herkes çok iyi bir şoför olamaz. Herkes kriterine göre, işine göre, mesleğine göre herkes o noktada iyi olamaz. Herkesin bir becerisi, herkesin bir akli becerisi, beden becerisi mevcuttur. Bu beden becerisine yoğunlaşırsanız, bu akli becerinize yoğunlaşırsınız, o konuda her zaman başarılı olursunuz. Ama herkes her işi yapamaz. Herkesin bu hayatta ve bu dünyada kapasitesi bellidir. Herkesin gideceği yol bellidir. Burada sadece kendinizi o noktada daha iyi, daha iyi, daha iyisine eğitmek mümkündür. Onun için böyle hayal ürünü, hayal üstünü veyahut da böyle toz pembe bir hayatta yaşamayın arkadaşlar. Gerçeklerle yaşayın. Biz siyasi seçimlerimizde gideriz, oyumuzu kullanırız. Neden? Bizi daha iyi temsil edebilecek, bizi daha iyi yönetebilecek, bizi daha iyi bir noktaya taşıyabilecek insanları seçeriz ki kendimizden. Ülkemiz ferah içerisinde olsun. Ülkemiz daha iyi yönetilsin. Tabii ki hatalar olacak. Tabii ki sıkıntılar olacak. Ya bu hep olacak. Onun için her zaman söylüyorum. Bir şirket kurun. İlk önce bir şahıs şirketi kurun diyorum. Çünkü neden? Onun bir zorluğunu alın. Bir yükümlülüklerini yerine getirin. Bir sorumluluk alın. Sonra işini büyütmek mi istiyorsun? Git büyüt. Limite şirket yap. Onun da sorumluluklarını al. İşçiler al. Yanına sigortalı çalışanların olsun. Bir bak bakalım bu iş nasıl oluyor? Sorumluluk almak nasıl? İnsan sorumluluğu almak nasıl? Bir gör bakalım. O arada güzel bir iş yap kendine. Bir evlen, bir barklan, bir çoluk çocuğa karış. Bir sorumluluk al. O sorumlulukla bir yoğrulmaya çalış. O sorumluluğun ağırlığına bakayım nasıl taşıyorsun bir gör. Ondan sonra de ki devlet makamında veyahut da bir yönetici makamında veyahut da Bir hastanenin başhekimi makamında veyahut da bir polis amirinin nasıl iş yaptığını daha iyi süzgeçten geçirirsin. Daha iyi bir esasında baktığın zaman empati kurarsın ve daha iyi yorumlarsın. İşte burada da şu anki söylemlerinde bir sonraki söylemlerine baktığın zaman da ulan ben ne demişim ya dersin ya da zaten olduğun yerde sayıyorsundur, hiçbir şey dememişsindir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Daha fazla uzatmayayım. 17. dakikaya kadar gitmişiz. Boş konuştum çok fazla. Sağlıcakla kalın. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kolay gelsin.